İskender çiçek almayı unuttuk. İskender eyvah eyvah. Açık çiçekçi bulabilecek miyiz acaba ha? Ha?
Ben aldım çiçek, arabada duruyor.
Oh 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 tamam tatlı tatlı çikolata almadık, çikolata çikolata. Lokum mu alsak acaba? Yok şambali daha iyi olur bak.
Aldım bir paket çikolata duruyor arabada.
E tamam aldım desene, niye beni telaşlandırıyorsun ya?
Ya konuşturmuyorsun ki geldiğimden beri dır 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 dır. Sen seni istemeye geldiğimde bile bu kadar telaşlı değildin. Ne oluyor sana? Vay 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 damada bak, bu ne şıklık be.
Baba ne olur üstüme gelme ya. Halime bak. Bu nedir ya? Bu nedir bu ya?
Ne var oğlum halinde? İlk defa şık bir adam oldun. Birazcık.
Anne al şunu ne olur, kafayı yiyeceğim.
Tamam çocuğum tamam, ben bağlarım şimdi.
Bağlayamıyor musun kravatı?
Yo.
Eşek kadar adam oldun, hala anan giydiriyor seni. Kravatını anan bağlıyor. Bu nedir ya?
Ben hayatımda kravat bağlamadım ki. Liseye girerken bir kere bağladık. Tamam onunla bitirdim ben.
Pakize duyuyor musun? Bir de çocuk okutuyoruz diyorsun. Deme öyle bir şey.
Ne alakası var ya?
Ne alakası oluyor? Alakası şu. Eğer sen o kravatı bağlamayı öğrenmiş olsaydın bugüne kadar okulunu bitirir, anladın mı? Bak hala aynı şeyi giyiyorsun. İş güç sahibi olur, adam olurdun be. Adam olurdun be, adam!
Aa İskender ayıp. Aa yeter, kavganın sırası mı şimdi canım?
Ya şekerim yükseliyor, olacak iş değil kardeşim. Bana bak, sen bu kravatı bağlamayı öğrenmek zorundasın.
Lütfen lütfen. Yeter artık. Şimdi giderken yani.
Bak kravat bağlamayı öğrenemezsen bir devlet memuriyetine de giremezsin.
Hani damat çocuğa olacak şey. Bak bak benim.
Ee, anahtar veriyorum onu istemiyorsun. Şoför olmak istemiyorsan kravat. Ya kravat ya anahtar. Ya kravat ya anahtar.
Aa ne yaptın İskender sen? Taksimetreyi mi açtın?
Ya el alışkanlığı işte Pakize.
<laughs> Alem adamsın vallahi. İskender ne diyeceğim bak, ne olur dikkatli git, yavaş kullan şu arabayı.
Heh.
Ne olur aman diyeyim ha.
Ya Pakize kurban olayım başlama gene ya. Benim hayatım bu arabada geçiyor. Yapma gözünü seveyim. İlk defa mı araba kullanıyorum ben ya?
Ay tamam canım, sustuk. Allah Allah. Hani bunca yıl kahrını çek, aslan gibi bir evlat ver kucağına. Aa, saçını süpürge et ama bir tek arabasına layık. İskender, doğru eve geldiğimize emin misin sen?
He.
Burası pek bir pahalı eve benziyor.
Doğru doğru ben adrese baktım Pakize. Maşrapa dokuz. Hatta basıyorum zile.
Hadi hayırlısı inşallah.
Açmıyorlar işte, yoklar demek. Hadi gidelim.
Sus sus dur durduğun yerde. Vallahi içeride de böyle yaparsan anam bile elimden alamaz ha.
İskender, İskender, İskender ya. Ayıp.
Sırıt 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 gülümse biraz. Sırıt sırıt sırıt.
Ne ya?
Sırıt sırıt. <laughs>
Merhaba. Merhaba. Tanımadı bana bak. Pakize ben, Pakize. İskender, İskender.
Hı.
Doğru yere geldiğimizden emin misin? Bunlar çok zengin ayol.
Pakize, benim bildiğim bu adam mühendisti ve fakat son zamanlarda almış yürümüş demek ki bir şekil.
E sen durduğun yerde durdun zaten İskender.
Laf sokma da iki dakika şey yap.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim, ee, sebebi ziyaretimiz... Ya. Evet, daha kahve içecektik. Ee, ya şimdi Pakize ben çok gerildim ya. Ya evde böyle değildim ben, niye böyle herif karşımda pijamayla oturuyor, pijamayla. Gerildim ben.
Ee, Sevim Hanımcığım, daha daha nasılsınız?
Güzel, bak oradan girdin, hoş beş güzel, tamam.
Nasıl olsun Pakize Hanım, uğraş dur işte.
Hep öyle, hep.
Siz nasılsınız İskender Bey?
Sağ olun, e, iyiyiz vallahi, iş güç e, koşuşturmaca.
Kusura bakmayın böyle pijamalarla karşıladık ama ev hali.
Aman canım, ne, ne olacak ki? Hiç önemli falan değil yani.
İskender Bey arayıp en kısa zamanda sizi ziyaret edeceğiz dedi ama bu kadar kısa zamanda olacağını hiç düşünmemiştim vallahi.
E, o biz öyle bir an önce gelelim aradan çıksın dedik. Oğlan da çok ısrar edince öyle bir an önce dedim çıkalım gelelim ben dedim.
Ne kadar da büyümüş maşallah, koca delikanlı olmuş Mecnun.
Büyüdü büyüdü maşallah. Büyüdü, biz etini sütünü hiç eksik etmiyoruz yani. Allah'a şükür halimiz vaktimiz de yerinde olduğu için. <clears throat> Bir de damatlığını görürsek inşallah. Bak güzel, buradan, buradan yürürüm, buradan yürürüm. E, hazır gaza gelmişken isteyeyim mi kızı, isteyeyim mi? Tamam şimdi istedik istedik, şimdi isteyeyim.
Kahve içeceğiz İskender.
Çay içer misiniz? Bir çay demleyeyim hemen.
Çay mı? Biz onu kahve diye düşündük ama.
Ha.
E, olur kahve de, kahve de yaparım.
Ay, yok canım, siz ne yapıyorsunuz? Leyla kızımız yapar bize.
Ha Leyla evde değil, arkadaşlarıyla dışarı çıktı.
Oh, oho! Bu saatte.
Ne var ki saatte?
Nasıl ya bu saatte kız çocuğu bir başına sokaklarda?
Sana ne oluyor efendi? Babası burada kızın. Bir şey söylenmesi gerekiyorsa ben söylerim.
Söylersin de kendin söyler kendin dinlersin herhalde. Sen söylüyorsun ama kız bu saatte sokakta yani. Kız fink atıyor sokakta yani.
Haddini bil efendi, haddini. Hem sen kim oluyorsun da karışıyorsun? Ayrıca ben izin verdim kızıma. Arkadaşlarıyla dışarı çıkmış. Ne var bunda?
Ne var bunda? Ne var bunda? Ne var bunda? Bu, ne diyor duyuyor musun? Ne var bunda diyor. Ne var bunda? Olur mu ya? Bu saatte kız çocuğu nasıl sokakta kendi başına ya?
Ne diyor senin bu böyle?
Ay anlamadım ki, sarhoş galiba. O ne o elindeki öyle araba teybi mi?
Kalk gidelim ya. Kalk gidelim, bizim oğlumuza kız mı yok ya?
Ha anladım. Leyla'yı istemeye geldi bunlar. Hadi efendi hadi. Yok bize size verecek kız. Hadi.
Seni tanıdığım güne lanet olsun be. Ben senin yüzünden bu, bu yavruya ben Mecnun, Mecnun ismini taktım be. Püh! Keşke rahmetli babamın ismini koysaydım. Yarından tezi yok. Gidiyoruz nüfus idaresine. Değiştiriyoruz oğlanın ismini. Ali Nazik koyuyoruz. Aslanlar gibi.
Ne oluyor baba, ne bu gürültü?
Kalk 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 kalk. Al çikolatayı, çiçeğe gidiyoruz. Kalk. Kalk be. Kalk al şu çiçeği. Çikolata, çikolatayı falan al.
Baba.
Ha.
Ayıptır ya. Gelmişken isteyelim şu kızı.
Yok yok bırak ya bırak ya. Bırak ya ben sana daha güzelini alırım. Kalk.
Baba.
Kalk.
Bu kız çok güzel.
Ulan anan da güzeldi. Ne oldu bak kalk.
İskender! Kalk oğlum kalk. Kalk. Hadi.